Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.